Merhabalar efendim sevgili balık burçları, Mucizevi Düşler Atölyesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Haziran ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Her şey yolundadır inşallah hepiniz için diyorum ve hemen kartlarımı alıp karmaya başlarken sizlerden de kanalımıza abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı rica ediyoruz efendim. Beğendiğiniz videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyoruz efendim. Çünkü destekleriniz bizler için çok ama çok önemli. Evet, balık burçları 2021 Haziran ayı genel yorumlarını alıyoruz. Oo, kaç tane birden geldi bir kere de. Aman da ne güzel. Bunun çok benzeri Koç burcuna mı çıkmıştı acaba? Boğa burcuna mı? Koç burcuna mı? Valla böyle çok benzer kartlar. Şimdi değerli dostlarım, maşallah diyerek başlıyorum. Çünkü Haziran ayının zaten enerjileri çok güzel bir kere. Haziran ayında çok güzel paralar kazanacaksınız. Bu kazandığınız paralar o kadar güzel, bol ve bereketli olacak ki kendinize harcıyorsunuz. Geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Sevdiklerinizle paylaşıyorsunuz ve bir de ihtiyacı olanlara veriyorsunuz. Böyle bol ve bereketli bir para kazanacaksınız Allah'ın izniyle. İlahi yardım söz konusu, dualarınız kabul oluyor. Değerli dostlarım, kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir ay. Yalnızca size şöyle bir mesajı var. Genel olarak bu mesaj bütün burçlara zaten vardı. İki tane mesajı var Haziran ayının. Bir tanesi eril dişil dengeleme, öbürü de ruh eşleri, ruh ikizleriyle karşılaşma. Eril dişil dengelemeyi size de öneriyor. Diyor ki her şey çok iyi gidecek. Fakat eril dişil dengeleme ile ilgili bir sıkıntın var. Lütfen bu sıkıntınla ilgili problemini de hallet, düzelt ki bundan sonraki her şey daha da iyiye gitmeye başlasın. Yani bu ilahi yardım size şu anda benim yaptığım yorum aslında. Yani size diyor ki bu mesaj olarak eril dişil yönlerini, Rahman Rahim taraflarını dengele ki farkına var ki her şey senin için dengede olsun. Çünkü bunlar olmadığı zaman değerli dostlarım, yani dengede olmadığı zaman sağlık sorunlarımız, ilişki sorunlarımız, para sorunlarımız, kendimizi iyi ve değerli hissetmeme, kendimizi özel hissetmeme vesaire vesaire aklınıza gelebilecek bütün sorunlar bunlar yüzünden oluyor. Yani bunlar çok en başta bunlarla ilgili bir çalışma yaptırmamız gerekiyor. Affetme, eril dişil dengeleme, geçmiş yaşam şifası çok ama çok önemli değerli dostlarım. Peki gelelim İş ve parayla ilgili mesajlarına kartlarımızın.
Aman da aman çok fazla düştü. Yani bir iki tane düştüğünde alıyorum. Şöyle bir tutam düştü. O yüzden onu almayacağım. Kartlarımı karıyorum. Geldik. Biraz odaklanma sorununuz var değerli dostlarım. O yüzden odaklanmayla ilgili bu probleminizden kurtulmak adına da yine eril dişil dengeleme çalışması yaptırmanız gerekiyor. İşte bu diyorum ya, her şeyimize, bütün hayatımızdaki bütün dengelere karşı çok önemli bu çalışmayı yaptırmak. Bizden alabilirsiniz veya güvendiğiniz, bildiğiniz, daha önceden zaten çalışmakta olduğunuz başka uzmanlar varsa onlardan da destek alabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız ara sıra karşınıza çıkıyor. Oralardan bizi ekleyin efendim ve yazın, görüşelim. Şimdi odaklama probleminizi çözdüğünüzde vizyonlayacaksınız, hayal edeceksiniz. Hayal ettiğiniz noktalarda da hayallerinize inanıp güçlü bir şekilde inandığınızda zaten hayal ettiğiniz şeyleri hayatınıza çekmeniz söz konusu efendim. Mutlu zamanlar, olumlu zamanlar sizin için yolda. Ama tabii bu dişil dengelemeyi, eril dişil dengelemeyi yaptırdığınız takdirde onları hayatınıza alabilirsiniz ancak. Yani aslında para, bolluk, bereket, olumlu her şey, mutlu zamanlar vesaire bizim için şifa, hepsi aslında akışta. Bolluk, bereket, akış hep var. Çünkü evrende bunların hepsinden hepimize yetecek kadar bol bol var. Sadece biz akışta değiliz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Kendimizi kasıp sıkıyoruz. O yüzden de bizim olamıyor efendim. Tüm bunların ne demek olduğunu, nasıl ne demek istediğimi anlamayanlar varsa buraya veya buraya bilmiyorum nereye kitabın kapağını koyacağım. Alıp okuyabilirsiniz değerli dostlarım. Evet, kabiliyetli bir insansınız. Kabiliyetlerinizin farkına varmanız gerekiyor. Kendinizi bağımsız hissetmeniz ve bağımsız olmanız gerekiyor ki aklınızdakileri biraz da uygulayabilirsiniz. İşte aklınızdakileri uygulayabilmek, bağımsız olduğunuzu hissedebilmek, tüm bunların hepsi yine aynı kapıya çıkıyor. Yani bu eril dişil dengeleme çok önemli. Bunu yaptırdığınızda hayatınızda iş ve para anlamında istediğiniz her şeyi gerçekleşme olasılığı çok ama çok yüksek. Size zaten kartlarda öyle bir mesaj veriyor. Diyor ki ne istiyorsan bunu yaptır ki senin olabilsin. Çünkü aslında hep akış var. İstediğimiz her şey aslında bize akıyor. Ama sadece almayı bilmiyoruz, alamıyoruz. İşte engellerimiz var. Affetme, eril dişil dengeleme. Bunlar, bu gibi problemler olduğunda maalesef bu akışta kalamıyoruz, akışta olamıyoruz ve alamıyoruz.
Efendim, pekala şeyi bakalım. İş ve aşk ve ilişkilerle ilgili bize ne tür mesajları varmış kartlarımızın. Bakalım aynı şey size de çıkacak mı göreceğiz. Çünkü Haziran ayının bir mesajı var. Evet. Şimdi şöyle değerli dostlarım. Şimdi diyor ki size çok fazla kontrolcüsün. Bu kontrolcülüğünü lütfen bırak. Artık her şeyi kontrol etmekten bir vazgeç. Akışta kal, akışa bırak ki senin olabilsin. İşte akışta kalamamanızın da sebebi, yine gidiyoruz dönüp dolaşıp oraya bağlanıyoruz. Akışta kalamamanızın sebebi de o. Bir de kararsızlık. Ne istediğine çok net karar ver diyor. Neyi istediğine, nasıl istediğine, ne istediğine çok çok net karar vermelisin ki bu kişi, bu aşk, istediğini, hayalini kurduğun o şey seni bulabilsin, onu yaşayabil. Ama değerli dostlarım bakın, eril dişil dengeleme ilişkiler açısından da çok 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 önemli. Eril dişil ne? Niye önemli? Bunların hepsini kitabından okuyabilirsiniz değerli dostlarım. Birisi var, hoşlanıyorsunuz, etkileniyorsunuz ama bir türlü gidip açılamıyorsunuz. Bu anlamda size diyor ki kartlarımız, git açıl, karşılığını bulacağın bir aşk olacak diyor. Yani git aşkını açıl, ileri git, itiraf et diyor size aşkını. Karşılığını bulabileceğiniz bir aşkı yaşayacaksınız diyor değerli dostlarım sizlere. Ha diyorsunuz ki şimdi peki evli olanlara Aşiyan Hanım, evli olanlar eğer ilişkileri iyi gitmiyorsa onlar da eril dişil dengeleme yaptırmak zorundalar. Eril dişil dengeleme her şeyin başı. Her şeyin, her problemin çözümü burada değerli dostlar. Bu kadar önemli. Sağlığınızla ilgili açıyorum şimdi kartları. Evet. Yine sağlık açısından da eril dişil dengeleme çok çok önemli. Onu mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Şu anda var olan sağlık sorunlarınızdan kurtulmak için de bu çalışmayı almanız gerektiği konusunda ısrarla bütün kartlar onu destekler şekilde çıkıyor. Yeni bir sağlık sorununuz Allah'ın izniyle yok ama var olan ufak tefek de bile olsa, büyük bile olsa sağlık sorunlarınızdan kurtulmak için bu çalışmayı almanız şart değerli dostlarım. Bizden efendim bu kadar Haziran ayında. Temmuz ayında inşallah daha güzel bir manzarada dışarıda sizler için böyle değişik hoş manzaralar seçtiğimiz bir yerde yeni bir çekim yapmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.